Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz.
P K X D oynuyoruz.
Yanımda Hiranur var. Hiranur Gamze ismini almış. Hiranur niye Gamze oldu? Ve serçesi var. Hiranur ne yapıyoruz şimdi bu oyunda?
O benim petim abi.
Petin mi hayvanın? Ne yapıyoruz?
E şimdi e, oyun oynayacağız. Senin paran az, benim de param az.
Benim param az. Nasıl oyun oynanıyor? Ben bu oyunu bilmiyorum.
Telefona bas.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hemen bir yorum da atalım.
Hemen oradaki e, telefona bas.
Çok güzel olur. Bastım.
Orada robot var ya.
Bu.
Evet, ona bas.
Bastım.
Işınlandım bak. Şimdi o gel bak, beni takip et.
Evet.
Ben de hemen ışınlanıyorum.
Neredesin kız?
Işınlandım. Bak buradayım.
Ha, hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Gel bak, beni takip et.
Götür bakalım beni Hiranur.
Neredeymiş? İlk önce bakalım.
Oradan mı gidiyorsun? Lan nereden?
<laughs> Kafanı karıştır.
Hadi. Bak ya. Kafamı karıştırma.
Hmm.
Arcade'e mi gidiyoruz?
Evet.
Oba. O bunun zıplama efekti de güzelmiş.
<laughs>
Aa, girdim.
Hmm, sen bana önce git.
Arcade Crazy Run. Çılgın koşu diyor Hiranur.
Burada burada oyunlar falan var. Burada para, burada para kazanıyoruz.
Neredesin?
Ben geldim.
Freezing Run. Freezing Fun.
Burada burada abi
Dondurucu eğlence. Ha. Hadi bakalım Hiranur. Bakalım kim yenecek?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Nereden gideceğim? Ha, şurada. üç, iki, bir, sıfır, üç, iki, bir.
iki, bir, sıfır. iki, bir, sıfır.
Başla. Ha, bunu mu vuracağız?
Ha.
Tamam tamam, ben bunu biliyorum Hiranur. Bu benim en iyi olduğum oyunlardan biridir Hiranur, sana söyleyeyim. Hop. Vur bakalım, vur bakalım.
Abi daha küçüklerle bitmiyoruz. Büyüğe de gideceğiz.
Büyükler de mi var?
Evet.
Hiranur sen kırmızı mısın?
Evet.
Hiranur aynı yazıdan ben biraz öndeyim senden. Hiranur geçiyorum seni.
Hayır.
Geçeceğim. iki yüze yüz yetmiş, iki yüz yirmi, yüz yetmiş.
Geçemeyeceksin. Geliyorum.
Hadi vur.
Geliyorum.
Hayır, gelemezsin.
Hayır, gelirim.
Git. Aa, bu ne? Ya ben burada boost buldum galiba.
Boost, evet ben boost'u aldım.
Lan aldıysan bana niye söylemedin?
Sana ne?
Allah'ım ya.
Ben seni geçiyorum şu an.
Hayır, beni geçemedin hala.
Hayır.
Aa, yanlış yere attım. Atamadım. Hadi. Şu bir. Aa, ne oldu? Bitti mi?
Hayır bitmedi. Bunu vuracağız şimdi.
Oha, bu ne?
<laughs>
Ne diyorsun lan?
Bunu vurmayacağız. Bundan saklanacağız.
Saklanacak mıyız, vuracak mıyız?
Saklanacağız.
Niye o zaman beni kandırıyorsun?
<laughs>
Allah Allah. Bu Hiranur beni kandırmayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet, severim.
Aa, beni buldu galiba.
Abi seni bulursa sen yandın.
Yanıyor muyum yani? Bitiyor mu direkt?
Yani bitmiyor ama senin canın gidecek.
Ha. Neyse benim canım gitmez ya canısı. Benim canım bir şey olmaz ya canısı. Hop zıpla. Lan zıplamıyor Hiranur. Oho Hiranur, ben sana fark attım bu arada. Farkında mısın?
Ne?
Ben sana fark attım ha.
Nasıl fark attın?
Bildiğin. Benim canım mı gidiyor? Benim canım mı gidiyor anlamadım. Oha Hiranur yetişiyorsun.
<laughs>
Lan koş. Hadi çok. Hiranur geçtin.
Ben seni geçtim nasıl?
Sen beni geçtin asıl, evet. Atacak yer bulamıyorum.
Abi ben seni kandırdım, ondan kaçmayacaktık. Ben onu vuracağım.
Ona mı vurunca puan mı veriyor?
Ben onu vurunca puan veriyor ve ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Ben.
Ben. Al birinci ben. <laughs> Al bakalım ödülümü alırım Hiranur, ben kazandım.
Ben de ödül alıyorum ki.
E sen de alırsan benden çok alırım çünkü ben kazandım yani, değil mi?
Ama bir daha oynayak mı?
Bunu mu? Bence başka bir tane oynayalım.
Evet. Tamam.
Böyle gezelim böyle.
Parkur var abi, parkur oynuyorum.
Parkuru ben yaparım ama ha söyleyeyim ben sana, ben parkurların ustasıyım.
Ama süreli parkur.
Tamam.
Gel.
Abi ne alabiliyor muyum?
Oradan çık, oradan çık.
Ne oldu? Neye bastım ben?
Abi.
Ha, tamam.
Onu aldım. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Bak orada saat var ya.
Evet.
Ona basıyorsun.
Evet.
Ona bastıktan sonra reklam izliyorsun. Reklam izleyince sana para veriyor.
Uuu, hadi Hiranur yapalım ya. Hangisini oynayalım?
Tamam gel gel. Sen neredesin ki?
Ne bileyim ben.
Oradan çıkacaksın abi.
Neye basacağım?
Abi.
Robota basamıyorum.
Dön dön. Oraya git.
He, çıkıştan gideceğim, tamam.
<laughs>
Anlaşıldı anlaşıldı. Okey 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 okey.
Gel bak burası.
Bu mu?
Evet.
Bastım. Crazy Run, çılgın koşu Hiranur.
Çılgın kaça.
üç, iki, bir.
Benimki dondu.
Başladı. Oha Hiranur bunlar. Aa, aa Hiranur ben geçtim.
Ah ah ah. Geçemedin ki. Ben de geçtim.
Oğlum bunlar hızlı koşuyor.
Ya bunlar neden bu kadar hızlı koşabiliyor?
Aa, zıplayamadım. Ben harbiden bunların bir şey mi var?
<laughs> Aa, onların bir şeyleri var ama anlamadım. Aa, ben ben geçtim ki.
Ben de anlamadım açıkçası Hiranur. Ben de geçtim bu arada. Ben bunları ezdim.
Aa, ben sen öndeyim şu anda.
Hayır.
Aa!
Hayır, benim önüme geçemezsin. Hop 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 hop. Zıpla lan. Zıpla lan.
Bal biz de geçelim.
Zıpla lan. O. Jungkook'u Jungkook'u geçtim. Geçebildim mi? Geçemedim çünkü şuradan zıplayamadım. Hop şöyle. Hop şöyle.
Yüz yüz yüz.
Hop şöyle. Şöyle. Bas! Bas lan! Oha ya bunlar çok önde.
Koş lan.
Bunlar bitirmiş bile. Bu yuh.
Yok ya, biz sonuncu olacağız.
Ben de bitirdim.
Biz sonuncu olacağız. Ben sonuncuyum.
Kaçıncı oldum?
Ben sonuncuyum şu an.
Sonuncu musun?
Evet.
Aa evet, ben ödülümü aldım.
dört yüz elli altın aldım Hiranur. dört yüz elli altın.
Şu anda benimle yarışan bir tane birisi var.
Hı?
Ondan yarışıyor şu anda ama o beni geçti. <laughs>
Haha Hiranur hadi. E, bastım. Ha tamam. Oyna. Oynaya bastım Hiranur. Arkadaşlar şimdi araba yarışı oynuyoruz. Bu nasıl bir araba yarışı anlayamadım.
Böyle arabalar gelecek, onları çarparsan yanıyorsun.
Oo, e, yanmam ki ben hiç.
Ben hiç yapmam ki.
E, Hiranur sanki Atari oynuyoruz ha.
Ee, evet.
Ben de sandım bildiğin arabayla yarış yapacağız ama bu nasıl bir araba oyunu? Pek anlayamadım ya. <laughs> Değil mi?
Ee, ben de ilk defa oynuyorum bunu.
Aa çarpıyordum lan.
Ben bu araba oyununu ilk defa oynuyorum.
İlk defa mı oynuyorsun? Yani bundan çıkalım. Bu ne? Çok sıkıcı bir araba oyunu. <laughs>
Ama bir de ben kazanacağım, bu iyi para var bunda.
Ne kadar sürecek bu peki?
Yani biraz.
E, yanmıyor ki ben. Yanmayacağım ki.
Ben de yapacağım.
E, zorlaşacak mı peki?
Ee, <laughs> zorlaşabilir.
Ha neden hep aynı geliyor?
Ee, hep aynı geliyor. Ben ne yapacağım ki bunları?
Ben ne yapacağım? Aa yok zorlaştı. Tamam tamam zorlaştı.
Heh.
Tamam tamam zorlaştı.
Allah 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 Allah.
<laughs> Bir tık zorlaştı sanki.
Bir tık zorlaştı, evet.
Aa yandım.
Yandın mı? Ben yanmadım.
<laughs> Yandım.
Ben yanmadım.
Ya bu da bunda iyi para yok bence. Başka oyun oynuyor.
Ben yanmadım şu ana kadar.
elli verdi yani. Daha demin dört yüz elli verdi, şimdi elli verdi.
Ben hiç yanmadım abi.
Ya bak burada ne var? Battlefield var lan. Ya gel şunu oynayalım.
Tamam geliyorum bir dakika.
Battlefield savaş alanı diyor. Turbo Gun diyor. Baby School diyor. Bence Battlefield.
Senin için yandım abi.
Hadi gel ne oynayalım?
Burada bana iyi para verdi.
Bana hiç iyi vermedi.
Bana iyi verdi.
Hadi neredesin?
Benim senden daha çok bir sürü param var.
Ne oynayalım? Oyna. Oyna, ben bastım oyna.
Abi.
Ha.
E, bu arada o da az önceki oyunun silahından aynısı. Allah Allah Allah.
Aa vuruyorum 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 vuruyorum. Öldürdüm vallahi, birini öldürdüm. Bir kişiyi nakavt etmiş bulunmaktayım.
Bir kişi ben öl...
Aha.
Abi.
Bunu da öldürüyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ben öldüm şu anda, en baştan başladım.
Ya ben birinciyim. Aha şurada biri var. Gel lan.
Nereden biliyorsun?
Yolla ornitorenk var. Gel lan.
Abi.
Oo boost mu aldın sen? Melih. Bana bak Melih. Hayır oğlum beni mi yeneceksin lan? Beni bu oyunda kimse yenemez lan.
Beni de.
Bu oyunun en iyi oynayanı benim. Akgül Fatma. Bu da patladı. Gel buraya gel gel gel. Gel bakayım ya eşek gel gel gel.
Ben birisini öldürdüm.
Eşek nereye gidiyorsun sen?
Aa, ben birisini öldürdüm.
Dilara. Oo bak tip tip bakıyor bana öyle.
Abi.
Ha.
Ben birisini öldürdüm.
Tamam ben de herkesi öldürürüm canım. Aa biri bana vurdu bu arada.
Canısı bende. Ben hemen şuradan can alayım bir dakika.
Oba baba.
Baba.
Oba. Gel bakalım dangerous.
Hop.
Dangerous there.
Allah, birisi beni vuruyor.
Birisi beni vuruyor.
Aa, yüksekten zıplayınca canım gitmiyor bu arada.
Allah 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 Allah.
Ben bu arada...
Ben öldüm. Ben öldüm abi.
Ya bu ne, ben birinciyim. <laughs> dokuz kere öldürdüm milleti. Onlar beni bir kere öldürdü.
Ben iki kere öldüm. Nedense sen beni bir kere öldürdün.
Ben mi?
Ee,
Ben seni hiç görmedim ki, nasıl öldürdüm?
ben birisini öldüreceğim şu an. Oh oh oh.
Hop patlattı.
Öldürdüm.
Tur sonu, tur bitti. Ben birinci oldum. Hiranur. Birinci benim.
Ya tursana bitmedi abi.
Benim ya, bizim oyun bitti.
Benim oyunum bitmedi.
Bakalım başka nerede ne?
Ara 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 ara.
Aha. Lan. İşte bu bir. Gel bakalım, gel, kaçma kaçma, gel buraya. Bak kaçıyor ya. Aha. Wildcat. Pat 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 pat.
Bir. Lan yürü git. Allah senin be.
Aha.
<laughs>
Aa, vuruyor lan bana. Lan vurma lan, yürü git. Eşek sıpası mıdır nedir? Ve bana vurdu ya, bir tane vurdu. Yazık. Ne yazık ki bana bir tane vurabildi sadece.
Ben birisini öldürdüm.
Hop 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 hop.
Ben birisini öldürdüm abi.
Ya beni kimse öldüremiyor, ben kralım, bu ne?
Allah Allah. Ya ama herkes beni öldürüyor ya.
Kimse beni öldüremiyor oğlum, bu ne? Benimki mi sıkıcı?
<laughs> O zaman sen de şey yap.
Bak. Ben mi çok iyiyim sence?
Sen iyisin.
Değil mi? Bence de ben çok iyiyim ya. Ben bu oyunun prosu olmuşum Hiranur.
Ha, oynamadan prosu olmuşsun bence de.
Evet. <laughs> Tak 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 tak.
Ama ben de bazı ben bu oyunu hiç oynamadım ki abi.
Hiç oynamadın mı?
Hı.
Tak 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 tak.
Yani benim oynadığım zamanlar hiç yoktu bu.
Tak tak tak. Neredesiniz?
Birisini öldürdüm.
Neredesiniz? Neredesin?
Yürü.
Sen neredesin? Nerede lan bunlar? Gel.
Abi abi.
Heh.
Bak bazı kişilerin bir sürü canı var.
Herkesin beş canı yok mu?
Hayır, bazı kişilerin daha fazla var.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Ya bunlar nerede?
Bilmiyorum benim oldu.
Niye kimse bana vurmuyor? Aa vurdu lan. <gasps> Aa öldürüyordu. Ya az kalsın öldürdü, ben öldürdüm.
Brrr, prosu oldum.
Bu son tur mu? üç tur mu oluyor Hiranur?
Bilmiyorum valla.
Aa bu son tur galiba. Bu son tur ve ondan sonra bitiş. Finito finito.
Şimdi, şimdi, şimdi ya.
Hadi. Ben birinciyim la. Yani bunların kalkanları var. Kalkanlılara karşı kalkansız ben. Hayır. Hayır vurma. Hayır vurma.
Benim de kalkanım var abi.
Öldüm ya. Öldüm ya.
Abi ben kalkan aldım.
İlk defa öldüm.
Ben kalkan aldım.
Aa gel buraya. Gel bakayım sen buraya. Kaçma gel gel. Sen beni öldürdün değil mi ha? Sen beni öldürdün değil mi ha? Yat lan aşağı. Yat lan.
Yap lan.
Ha adam ol.
Allah Allah, gelmiş bana vuruyor Hiranur ya, böyle bir şey olabilir.
Abi.
Ha. Ha.
Adamı yatırdım aşağı, birisi de beni onu yatırdıktan sonra arkadan da birisi beni yatırdı.
<laughs>
<laughs> Abi ben çok sıkıldım ya, bu oyundan çıkak.
Şöyle adamın kafasına uçacağım, dur. Tamam, bu zaten son tur galiba. Bu turdan sonra ben de çıkacağım.
Evet çünkü çok sıkıcı oldu yani.
Şöyle A F K edelim.
Çok sıkıcı oldu.
Evet evet. Kimse yok.
Herkes beni herkes beni öldürüp duruyor.
Nerede bunlar? Mesela şu an bulamıyorum. Neredesiniz?
Ben de bulamıyorum. Tek bir, bir kişiyi buldum.
Aha.
Gel lan buraya.
Ya bunun bunun bazı şeyleri var ama.
Neyleri?
Kalkanı falan var bu adamın.
E nasıl nasıl kalkan oluyorlar ben anlamıyorum ki abi.
Hadi. Ha tamam. Kalkanı olsa bile bize sökmez kardeş. Kalkansız da alırız be kardeş.
He, kalkansız da alır. He.
Alıyorum ki.
Ben alamıyorum.
Admin geldi lan.
Admin kim?
Bildiğin admin geldi. Admin de öldü. Kurucu geldi. Hayır bir can. Aa öldüm. Ama yine ben birinciyim.
Ben
Hala ben birinciyim.
ben ölmedim şu an.
Pa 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 pa. Şuna bir koysam ağzına ağzına. Gel lan buraya. Tak.
Gözükme gözükme gözükme.
Abba kase at. Adama kase atmıyor olur.
Kim vuruyor lan bana? Kim vuruyor lan bana?
Şimdi sıra sende. Tur sonu ve bu, bu turda ben kazandım.
O zaman artık çıkalım.
Artık bu videoyu bitirelim biraz buradan. yirmi dakikalık video olmuş. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.